Kaldığımız yerin ikinci bölümünden devam ediyoruz. Hadi. Hadi bakalım Yiğit. Herkes almaya gidiyor muyuz?
Öbür tur ben uzak alacağım.
Oğlum uzak, ben Piper'ı bir yirmi rütbe yapacağım oğlum.
Hı.
Bugün Piper günü oğlum. Başka karakter almayacağım.
Aziz Piper gibi. Siz bir ölün la. Yaşıyorsunuz da.
Öldüremediysen geleyim. Bir dakika, beyaz crow. Beyaz, don't mess my crow.
Ya.
Don't mess.
Kural seni alır.
Hmm, çok alır bak.
Ah kaç.
Yiğit şuraya pus. Pus şuraya. Yiğit pustum ben.
Ben garanti alacağım.
Oh.
<laughs>
Ya Yiğit ne yapıyorsun ya? Beni sattı ya. Yiğit ya, yapacağını yaptın gene kardeşim ya. üç, iki.
Bunu ben. Ha.
Üçüncü olduk. Üçüncü olduk.
İyi.
Ana! Nasıl? Abi nasıl?
Ne yapma.
Yiğit ya. Şu Tara'yı değiştirmeyecektin ya.
Efendim?
İkisi gene de yedik ya.
Niye?
İkisi yedik ya. Yiğit.
Ben kararlıyım.
Hmm, kesin aldım bak. Şu an aldım.
Görürsün.
Aa Tara.
Çok şaşırdım. Tabii gidin.
Oğlum. Dur la, geldim geldim. Geldim la geldim la geldim la.
Niye korkuyorsunuz?
Ben geldim diye hayırdır siz? Sen hayırdır?
Ee, öyle olursun.
Ben beni görünce korktular la.
O sekiz bitler de bastı.
Tik ve sekiz bit. Aa.
Ba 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 ba.
Oğlum yerim kalmamış lan telefonda. Ben onları sonra onu sonra ayarlarım ben.
Yo ama tamam sağ ol.
Sonra ayarlayayım bir gün.
Şunun bir şeyi bitsin artistliği. Alırım ben bunları.
Hı, çok aldım bak.
Kemal. Kemal.
Ben her türlü kaçarım. Bir tane daha vurayım.
Kemal. Basalım mı?